Senaryoda 8 tane yaralımız oldu orman yangını söndürmeyle alakalı olarak. Bunların kurtarılması, olay yerinden uzaklaştırılması, tedavilerinin ilk müdahalelerinin yapılması, daha sonra sahra çadırı kurduk. Sahra çadırında ilk müdahalelerin ambulanstan sonra orada yapılması, sonrasında hastaneye nakilleriyle ilgili tatbikatı gerçekleştirmiş olduk. Bu ve benzeri olayların minyatürlerini, gerçeklerini de ilimizde yaşadık, sizler de biliyorsunuz. Deprem oldu, yangınlar oldu, sel oldu. Bir yerde olayların gerçekliğine hazır hale gelebilmek için kendimizi realize etmiş olduk.
Tamamdır.
Olay yerine ambulans talebimiz var. Tamam.
Ormandan birinin sesi geliyor, bağırıyor, yardımcı olun.
Bıraktım çantayı.
Yardım edin! Ay bacağım!
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum seni. Ay!
Pelvis ve hassasiyeti var. Pelvis kemeri.
Ay! Amcam iyi mi amcam?
Bacağında burada bir ağrı.
Ağrıyor evet ay.
Kırık mı burası?
Ay çok acıyor.
Tamam. Kemer vereceğim.
Ay!
Pelvis kemeri olması lazım. Bacağında başka bir boyun.
Ay! Ay! Abi iyi misin abi?
Bütün yakınlarım çok iyi.
Ay, ses gelmiyor ama kimseden.
Anla.
Pansuman için.
Solda da yanık var.
Hiç oynatma kendini.
Bacağım.
Tamam, hemen geçecek. Sakin ol.
Hayır.
Herhangi bir ilaç kullanıyor musun?
Mide koruyucu kullanıyorum sadece.
Tamam. Neden mide koruyucu kullanıyorsun?
Gastritim var.
Tamam. Bir taraftan
Burada birisi daha var.
Gördün mü paşam?
Destek alalım.
Destek alabilir miyiz?
Destek alalım.
AFAD gidiyor müdahale.